Herkese merhaba. Bugün sizlere Buz ve Ateşin şarkısı olarak Türkçe'ye çevrilen George R. R. Martin'in külliyatı, son yıllarda HBO'nun yapımıyla izlemiş olduğumuz Game of Thrones dizisindeki karakterlerin Dungeons and Dragons evrenindeki karakter yönelimlerine yani alignment'larına bakmaya çalışacağız. Olay örgüsü, karakterlerin derin arka planları, hikayeleri Game of Thrones'u çok büyük bir dizi haline getirdi. Fikrimce ilk 3 sezon gerçekten çok iyiydi. Diğer sezonlar da iyiydi fakat ilk 3 sezon gerçekten mükemmeldi bence. Dungeons and Dragons'la tanıştığımdan beri nedense izlemiş olduğum her dizide, janra fark etmeksizin, okuduğum her kitapta, hatta bazen gerçek hayatımda bile tanıştığım insanları, izlemiş olduğum karakterleri sürekli bir Dungeons and Dragons alignment'ına büründürmeye çalışıyorum. Artık bu bir hastalık mı, obsesyon mu bilmiyorum ama böyle bir takıntı oluştu bende zamanla. Bunu da Game of Thrones'a eklemek istedim. Her alignment'tan bir karakter seçtim kafamda ve bunları tanıtmaya çalışacağım. Bunlar tamamen benim kendi fikirlerim. Eğer bu fikirlerimin yanlış olduğunu düşünüyorsanız veya başka fikirleriniz varsa veya bu alignment'lara ait başka karakterler de varsa yorumlara bırakırsanız beraber konuşuruz, tartışırız. Videoya başlamadan önce standart biliyorsunuz. Beğenirseniz like atalım lütfen. Abone değilsek abone olalım. Beğeni faslına geçtiysek artık ufaktan videoya başlayalım. İlk karakterimiz Jon Snow. Jon Snow Lawful Good yani kuralcı iyi olarak düşündüm. Çünkü Jon Snow bağlılığın, disiplinin ve onurun karakteri bence. Önüne çıkan çok zor seçeneklerde bile Night Watch'a yapmış olduğu yemini bozmuyor. Otoriteyi sorguluyor ama aklına yemini geliyor, isyan etmiyor ve her zaman güvenilir bir insan olmayı terk etmiyor arkadaşlar. Hatta Wildling'lerle ittifak olduğu zamanlarda bile geleneklerini terk etmiyor, düzeni ve kuralı bozmuyor. Kararlarını bilgece alıyor. Hatta bu kararlarla geleneği ve düzeni tekrardan şekillendiriyor ve bu süreç onu çok iyi bir lider haline getiriyor. Jon Snow good yani iyi çünkü başkalarına yardım eder, tehlikede olanları savunma içgüdüsüyle korur. Hatta Wildling'lerle ve Akgezenlerle bundan zevk aldığı için değil, savaşmak zorunda olduğu için savaşıyor. Ve sebebi de yaşamış olduğu yeri sonrasında insanlığı korumak için savaşıyor. Yani eğlence olsun diye kan dökmeyi seven bir karakter değil Jon Snow. Ki bu da onu iyi yapan bir özelliği. İkinci karakterimiz Daenerys Targaryen. Kendisi Chaotic Good yani kaotik iyi. Daenerys Targaryen kaotik çünkü nasıl hissederse öyle davranıyor. Özellikle ilk kitapta kural kanundan çok anlamıyor ve kararlarını tamamen cesaretine ve zekasına güvenerek alıyor. Atalarından, ailesinden gelen gizemli genlerine güveniyor. Rasyonel değil, tamamen sezgi ile hareket ediyor. Tabi bu durum çok böyle karmaşık durumlar da yaratıyor ama bu Targaryen'ın nasıl davranması gerektirdiğini değiştirmiyor. Her zaman rasyoneliteyi bırakıp genelde içinden geldiği gibi davranmayı tercih ediyor.
Kendisi good, iyi çünkü merhametli bir karakter. Köleleştirilen insanlara yapılan kötülüğü gördükten sonra köleleştirmeyi bitiriyor, köleleştirmeye karşı çıkıyor. Hatta köleleştirmeye sebebiyet veren düşünce ve güçlü insanlara karşı savaşıyor. Bu durum içerisinde bulunan sosyal toplumu etkiliyor fakat dediğim gibi sezgiyle hareket ettiği için kaotik bir durum yaratsa bile bundan geri adım atmıyor ve merhametli olduğu için de kendisi good yani iyi oluyor. Bu da kendisini kaotik good yani kaotik iyi yapıyor. Üçüncü karakterimiz Tyrion Lannister. Tyrion gerçekten çok zor bir karakter. Çünkü kendisini tam olarak nereye koyacağımı bilemediğim için aslında neutral yaptım kendisini, tarafsız yaptım. Tyrion kuralcı değil çünkü almış olduğu her karar dürtüsel, duygusal. Yani sarhoş oluyor, öyle karar alıyor. Tam kaotik de değil çünkü okuyor, araştırıyor, planlar yapıyor. Birçok duruma düzen getirmeye çalışıyor. Ancak istediğini yapmak konusunda kendine özgü davranıyor. Tyrion bazen iyi karakter gibi görünüyor. Bunun içinde yeterli argümanlar var aslında. Yani sonuçta krallık için en iyisini istiyor. Ama her zaman istemiş olduğu her şey kendi çıkarı için. İnsanlara değer veriyormuş gibi gözüküyor. Ama böyle davranmasının sebebi eğer o insan kendisine iyiyse ona iyi davranıyor. Ya da ondan bir faydası varsa iyi davranıyor. Tyrion başlangıçta iyi yürekli bir karakter gibi görünen ancak yaşamış olduğu travmalar ve acımasız alaylar tarafından derin şekilde yaralanmış, umutsuz hale gelmiş birisi. Gerçek sevgi ve kabul arzusunu içinde hissediyor ancak sürekli olarak reddedilme ve ihanetle karşı karşıya kalma ve bu acıyı da başkalarına yansıtma süreci içerisinde. Onu iyi biri olarak görüyorum ama çok hınzır, böyle garip insanlardan hoşlanıyor. Kötü niyetli arkadaşları var. Ailesi tarafından sıkıntılı bir ilişkisi var. Ve hatta hep bu insanları kurnazca alt etmeye çalışıyor. Ama çok iyi mizah anlayışı da var. <laughs> Bu yüzden aslında iyi olabilir. Ama dediğim gibi full paket baktığımız zaman kendisi tam bir bence neutral yani tarafsız bir karakter. Dördüncü karakterimiz Cersei Lannister. Cersei bence neutral evil yani doğal kötü. Zaman zaman kuralcı gibi gözüktüğü zamanlar var ama yani kaotik gibi gözüktüğü zamanlar da var. Çok manipülatif, çok entrikacı ve çok irrasyonel bir karakter. Hatta çok bencil de bir karakter. Yani sonuç olarak kuralcı görmem için yeterince disiplinli veya yapıcı bir insan değil. Ne isterse onu yapıyor. Bunu yaparken sisteme bağlı olarak mı yapıyor yoksa kaotik olarak mı yapıyor belli değil, net değil. O yüzden neutral diye kodladım Cersei'yi. Yani evil tarafına geldiğimiz zaman da şöyle bir açıklama yapacağım sizlere. İçindeki iyiliğin çoğunluğunu zamanla kaybetmiş birisi. O yüzden evil diyorum. Hayata asil olarak başlıyor ama şımarık, kıskanç ve zalim bir çocuk. Kocası Robert Baratheon ona karşı iyi davranmayan bir koca. Red Keep'te ve King's Landing'deki yaşantısı çok kötü. Çocuklarını kaybediyor. Kötü olan kalbi daha da kötüleşiyor. Serideki belki de en trajedisi bol karakterlerden biri ama hiç ona karşı bir sempati duymadım yani. Yalan olmasın. Beşinci karakterimiz Bran Stark. Neutral good, yani doğal iyi. Şimdi Bran çok genç ve şekillenmeye çok müsait bir karakter.
Hani bu yüzden henüz lawful yani kuralcı bir karakter değil. Yani kuralcı olmak için çok genç. Çoğu çocuk gibi annesine, babasına, işte abisine, ablasına, Master Luwin'e karşı itaatkar. Onların sözünü dinliyor. Ama bu onu kuralcı yapmaz. Hani henüz kuralcı olması için yaşamış olduğu yaşantıyı, fikirlerini kendi potasında eritecek bir ahlaki kuralcılığı yok. Bir idealleri yok. Bu yüzden kaotik de olmuyor yani. Bildiğimiz şu an için neutral. İyi bir karakter çünkü masum bir karakter. Daha çocuk zaten. Ya durduk yere birisini öldüreyim, birisinin bağırsaklarını deşeyim gibi fikri yok. Bunun da en büyük sebebinin ben ailesi, işte babası Eddard Stark ve annesi Catelyn Stark olduğunu düşünüyorum. Çünkü ikisi çok onurlu ve iyi kalpli insanlar. Altıncı karakterimiz Arya Stark. Arya Stark bence chaotic neutral. Arya vahşi bir ruha sahip. Daha çocukken bile asi ve özgür. Hiçbir zaman yerinde durmuyor. Geleneklere uymak istemiyor. Babasının yönlendirmesi veya Syrio Forel'in ya da yüzsüz adamların, Faceless Men'lerin eğitimi altında odaklanma anları yaşıyor. Onların itaati altına giriyor ama sürekli uyumsuz ve kendine göre hisleri var, kendine göre hareketleri var. Bu yüzden kendisi kaotik diye düşünüyorum. Aslında Arya iyi yönlü bir karakter olarak hayata başlıyor. Yani adaleti, haysiyeti, onuru benimseyen bir aileden geliyor. En kötü zamanlarında bile bir şekilde zararsız, oldukça meraklı bir doğası var. Ancak yaşamış olduğu hayat büyük bir trajedi. Ailesinin büyük bir kısmı ölüyor. Bir sürü savaş görüyor, bir sürü zorlu seyahatten geçiyor. Çok fazla ölüm, çok fazla işkence, çok fazla acı gözlemliyor. Ve bunlardan ötürü kendisi intikam için öldürmeye eğilimli bir hale geliyor. Tam anlamıyla kötü oldu diyemem Arya'ya ama zaman zaman o kötü baremine bayağı bir yaklaşıyor. Yedinci karakterimiz Petyr Baelish, Lawful Evil yani kuralcı kötü, Littlefinger biliyorsunuz kendisini zaten, lakabı Littlefinger. Kendisi düzenbaz, entrikacı ve manipülatör. Para ustası, genel ev sahibi, hesaplı bir zihni var. Komplo kurar, derin komplolar kurar, karmaşık komplolar kurar, entrikalar yapar ve bu konuda bayağı başarılı. Zamanlamayı çok iyi kullanır, yasaları dikkatle düşünür, hamlelerini ona göre yapar, ittifakları çok iyi kullanır. Kötü bir karakter. Gerçi Joffrey ya da Ramsay kadar kötü değil ama bir şeyi istiyorsa onu almak için her türlü hileyi yaptığı için, yalan söylediği için, ihanette bulunduğu için, çalmaktan, öldürmekten korkmadığı için kötü diyorum Baelish'e. Peki Baelish ne istiyor? Her şeyi istiyor. Yani bu hırsı da onu aslında biraz kötü bir duruma sokuyor. Çünkü küçük yaşlardan beri bir aşağılık kompleksine sahip ve bu kompleks onu her şeye hükmetme saplantısına sebebiyet veriyor. Dolayısıyla Baelish'i biz, daha doğrusu ben Lawful Evil olarak nitelendiriyorum. 8. ve son karakterimiz Margaery Tyrell. Bence kendisi Lawful Neutral, yani Doğuştan kuralcı, doğal kuralcı. Aslında doğal kuralcı için başka opsiyonlarımız da var. Mesela Stannis Baratheon veya Lord Varys gibi. Ama ben Margaery Tyrell'i her zaman daha çekici ve ince bulduğum için <laughs> genelde onun üzerinden gitmeye çalıştım. Nazik, zarif, düzenli, iyi konuşan ve soylu bir kız. Ya sadece bu özellikler bile kendisini zaten kuralcı tarafa yerleştiriyor. Ancak benim düşündüğüm gerçekten onu netleştiren şey yapmış olduğu manipülasyonlar ve bunları çok ince yapıyor. Yani Joffrey ve Tommen'den istediklerini alıyor. İnsanlar üzerinde etkisi daha büyük. Çok iyi etki yaratabiliyor. Derin kontrol yapıları içerisinde bulunuyor fakat bunu açık bir şekilde yapmıyor. İnce ince yapıyor ve bu da onu aslında tam bir lawful neutral yapıyor. Margaery'nin kötü bir karakter özelliği ne olabilir? Bencilliği var. Çok bencil bir karakter. Ama bu onu içsel olarak yoz ya da gizli bir karanlığa doğru yönlendirmiyor aslında. Empati yeteneği var fakat bu empati yeteneğini de kendi kazancı kadar yapabiliyor. Sonuçta zengin ve kendisini beğenen bir aile içerisinde büyümüş bir çocuk. Bu sebepten dolayı bazı güç hileleri içerisinde bulunabiliyor. Ama mümkün olduğu kadar kendisini daha çok hani lawful neutral'a doğru kaydıran bir karakter diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Game of Thrones dünyasındaki karakterleri Dungeons and Dragons evrenindeki alignment'lara bağlamaya çalıştık. Alignment üzerine düşünmeye, konuşmaya çalıştık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer farklı fikirleriniz varsa, farklı karakterleri söylemek isterseniz, fikrime katılmadığınız veya eklemek istediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtin lütfen. Teşekkürler benimle kaldığınız için. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.